Değerli yolcularımız, Kaptan Pilotunuz konuşuyor. Bugün sizlerle birlikte tekrardan craftrise'da Skywars oynuyorum. Arkadaşlar bugün çok farklı bir texture pack denemek istedim. Hatta yazdım internet. Dünyanın en güzel texture pack'leri yazdım. Ve önüme böyle bir texture pack geldi. Ek olarak bir tane daha texture pack'imiz var. Onu da deneyeceğiz zaten bu video içerisinde. Ek olarak arkadaşlar hala kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ek olarak da bu videoya tam tamına kaç like bekliyoruz? Öyle bir sayımız yok. Like atın yeterli arkadaşlar. Kaç like oldu size kalmış. Siz belirleyin like'ı. Yazın yorumlara. 9999 like isteyenler oluyor. Abartmıyor musunuz sizce? <laughs> Diye sormak istiyorum. Şimdi morumsu garip böyle ilginç bir pack'le karşınızdayım arkadaşlar. Nerede kılıcım? Nerede kılıç? Kılıç, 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 kılıç. Hayır. Ay iki tane attım yanlışlıkla. Kılıcım burada. Okey. Gel bakalım. Gel bakalım. Düşman al sana bombe. Çok güzel ve hoşuma giden bir texture pack oldu bu. Gerçekten de hoş bir şey var, fade'i var. Yani büyük ihtimalle Photoshop'ta arkadaşlar gradient'i vermişler. Basmışlar programda gradient, gradient miydi o ya? Degradeyi basmışlar. Oo, ne yapıyorsun kardeşim, kendine gel ya. Kendine gel ya. Aman aman adam beni havaya uçurdu. Ne yapıyorsun oğlum? Lan ayıp değil mi? Şşş, alo, hey, ayıp değil mi kardeşim? Kardeşim ayıp değil mi ya? Öyle bizi havaya... Abi nasıl oynuyor? Helal olsun. Vallahi helal olsun ama kanka bu videoyu izliyorsan harbi diyorum setin olsun. Evet. Setin olsa bile hani adam çok iyi oynar. Gerçekten eline koluna bacağına sağlık kanka. Hani elini bıraktım artık. Bacağına sağlık. Helal olsun vallahi. Gerçekten ilginç bir texture pack. Biraz sonra bir tane daha texture pack'imiz var arkadaşlar. Sanırım o... Ha bu ne ya? Hamburger. Bifteğe bak, hamburger gibi duruyor. Çok güzel. Bir YouTuber galiba. Bir 50k pack'ini de deneyeceğiz. Ek olarak da bu texture pack'leri indirmek istiyorsanız şöyle de bir sistem yaptık biz texture pack'leri indirmeniz için. Biz ne yapıyoruz? Yalvar yakar. Abi ne olur kanala abone ol. Abi ne olur kanala abone ol diyoruz. Bu arada büyülü kılıçlar falan çok belli olmuyor. Onu biraz beğenmedim. Abi ne olur kanala abone ol. Abi ne olur kanala abone ol diye bağırıyoruz arkadaşlar, biliyorsunuz. O yüzden farklı bir sistem deneyelim dedik biz bu videoda. Sistemimiz şu. Bir site var. Biraz sonra ya da biraz önce artık görmüşsünüzdür. Çünkü videosunu çektim. Araya bir yere koyacağım. Araya bir yere koyduğum bu texture pack'i indirme şeklini anlattım. Texture pack nasıl yüklenirle ilgili zaten bir video çekmeme gerek yok. Çoğunuz zaten biliyorsunuz arkadaşlar. YouTube'da da bunu araştırdığınız zaman bulabilirsiniz. Çünkü texture pack indirmek gerçekten dünyanın en kolay işi. Eğer texture pack'ler indirdiğiniz texture pack'ler olmuyoruz. Allah yandık abi. Allah Allah. Şöyle bir kaçalım. Bir elma yiyelim. Yanıyorsun Fuat abi. Abi çok kötü yere geldik yine. Oo kankam salmıyor beni. Yolum bitmek üzere. Hala peşimde.
Aa, takıldım diğer tarafa. Çok güzel, o düştü. Gelirse onu düşürürüm. Gelme. Gelme kankacığım. Yapma böyle bir hatayı. Gelme. Gelme. Azat etmem, bana geri dönme. Kaç kurtar kendini gör. Bu şarkı hangi şarkı? Bilenler arasında RC çekilişi yapacağım. Bu şarkı hangi şarkı? Gelme, azat etmem, bana geri dönme, kaç kurtar kendini, görme mi, ölme mi bir şey diyordu. Neyse. Çok boş yaptık. Şöyle sandık koyayım. Belki üstüme falan atlar. Yanlışlıkla bir sağ tık falan. Ne yapıyorsun kankam ya? Ben bastım sağ kliğe bu arada. Haydi git aşağı, git aşağı, git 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 git. Bay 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 bay. Su attı, çok güzel. Su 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 koy koy koy, su koy su. Çok iyi çok iyi, koy koy koy. İkimiz kalmışız zaten. Ya nereye gidiyorsun kankam, nereye gidiyorsun, nereye? Nereye gidiyorsun, nereye nereye? Orası neresi? Nereye gidiyorsun hey? Ay bir an şey yaptı sandım. F3S mi ne yapılıyor ya arkadaşlar. Tak diye oyunda havada asılı kalıyorsun falan. Onu yaptı sandım, gerçekten korktum. Gerçekten korktum. Diğer texture pack'i çok fazla inceleyemedim. Bunu biraz fazla inceledim. Ve gerçekten ilginç, bu popcorn falan var abi. Patlamış mısır. Sunny side up. Patlamış mısır falan var. Bakın bu ne bu? Elma, patates mi? Tavukmuş bu. Şuraya koyayım da adamlarımı. Şuradan bunu giyelim, bunu giyelim, bunu giyelim, bunu giyelim. Bunu biri alalım. Alışkanlık edinirseniz arkadaşlar bu texture pack'lere alışırsınız. Yani alışkanlık edinirsiniz den kastım sürekli oynarsınız bu texture pack'lerle. Alışacağınızı düşünüyorum. Çünkü her texture pack böyle. Ek olarak yakın zamanda da 10K pack'imiz geliyor arkadaşlar. Gümbür gümbür o da geliyor. Biraz spoiler vermek gerekirse su yeşili gibi bir renk olacak. Burada yine Kardas K ile aynı şekilde çalışmaya devam ediyoruz. Kerem bize yine bir texture... Ah, atladım. Bir an atlayamayacağım sandım. Texture pack yapıyor arkadaşlar Kerem. Evet, onun dışında da CraftRise'da hala e-spor loncamıza gelmediyseniz arkadaşlar çok ayıp. Gerçekten çok ayıp. E-spor loncamıza da gelmeyi unutmayın. Şimdi bunu aldım, bunu aldım. En yakın adam benim şöyle karşı tarafımda diye gözüküyor. Koşturalım bakalım. Orada mı? Nerede? Allah Allah. Aşağıda mı? Böyle gösteriyor şimdi. Gidiyorum. Nerede? Allah Allah, çok ilginç. Abi şuradan benim çıkmam lazım. Hop. Abi çok iyi, harika. Basket oldum. Bir de yanıyorum üstüne. Yangının ateşi falan, alevi falan da çok garip ya bunun. Bir el daha oynayalım bundan sonra diğer texture pack'e geçeceğim. Evet. Onun dışında arkadaşlar Discord'umuza da gelmeyi unutmayın. Her yerde söylüyoruz artık, Discord neredeyse 9K olmak üzere. 8K daha yeni olduk. Neredeyse şimdi 9K olmak üzere Discord'umuz. Arkadaşlar Discord'da da sürekli olarak eventler, çekilişler, sohbetler falan yapıyoruz. Yani çok aktif bir chatimiz var zaten.
Siz değerli yolcularımla birlikte chatte bayağı muhabbetler, sohbetler dönüyor. Hatta biz bazen Meriç'le giriyoruz sohbete, birbirimizle atışıyoruz arkadaşlar. Tatlı tatlı atışmalar yapıyoruz Meriç'le birlikte. Hem siz de eğleniyorsunuz hem de biz eğleniyoruz. Ya kankacığım bir salın beni ya. Bir bırakın beni ya. Bırakın güzel güzel lootumu yapayım. Şunu bir giyeyim altıma, hemen pantolonumu giydim. Gel bakalım. Gel bakalım şimdi. Oltam da yok ki. Olta bulmam lazım. Şey, kılıcım yok muydu ya? Vardı da kesin ben görmedim abi envanterde. Hop, öldürdü. Çok kötü oynuyorum bugün ya. Bugün normalde şey yapacaktım arkadaşlar. Biraz daha oynayıp montaj yapacaktım. E-spor montaj diye bir montaj, pardon, yine bir montaj atacaktım. Ama yok abi, bugün gerçekten çok kötü oynuyorum arkadaşlar. Hani baya baya kötü oynuyorum. Yani bunu inkar edemem. Yani çok kötü oynuyorum abi. Evet. Evet, mesela normalde 3'e koyduğum şeyi, pardon 4-5'e koyduğum için tahtayı direkt 2'ne yerine şeye bastım. Şimdi hemen bir texture pack'imizi değiştirelim arkadaşlar buradan. Şuradan Mat Games'e geçiyoruz. Merhaba. Bir ara şöyle bir şey denedik de olmadı. Sadece Hypixel'de oluyor galiba. Dediğim gibi bunun açıklama linklerini aşağıdan bulabilirsiniz. Nasıl indireceğinizi de arkadaşlar ben yine ufak bir kesitle gösterdim. Videonun başında falan görüyor olmaktasınız. Bu texture pack garip bir texture pack arkadaşlar. Animasyonları açık tutarsanız bu texture pack'te gerçekten çok ilginç şeyler oluyor. Bakın balta kafayı yemiş vaziyette. Kılıcı şöyle göstereyim size. Gerçekten ilginç. Animasyonu falan bir texture pack. Bayağı ilginç bir texture pack. Ses paketleriyle vesairesiyle falan. Bayağı ilginç bir texture pack'le bugün karşınızdayım. Yani bu ilgimi çektiği için aslında. Evet. Bu ilgimi çektiği için aslında koydum buraya. Yoksa biliyorsunuz ben kendi texture pack'lerim dışında başka texture pack'lerle oynamıyorum. Çünkü ben normal şartlarda zaten texture pack oynamıyorum. Texture pack'lerle oynamıyorum. Bu arada bir FPS düşüşü var. Bu arada sadece ench'liyken sanırım şeyler oluyor. Buradan Matt Games'e teşekkürler. Öpücüklerimi yolluyorum kendisine. Tanımıyorum ama. <laughs> Gerçekten güzel bir texture pack ama bu biraz FPS düşürüyor arkadaşlar. Yalan değil. Çünkü yani animasyon var. Animasyonlar girdiği zaman işin içine FPS düşüşü kaçınılmaz olur. Bakar mısınız şuraya? Şey gibi, Star Wars kılıcı gibi kılıcı var. Gerçekten ilginç. Ama hani bu partiküller falan hoş, güzel. Gerçekten güzel. İlgimi çektiği için size göstermek istedim bunu da. Yoksa biliyorsunuz gerçekten ben bu tarz şahşamlı tekstura puklar pek sevmiyorum. Yemek yeme sesine bak. Ha, abi ya kankam zaten Ölmüşsün, ağlayanın yok. Bir de bizi uğraştırıyorsun yav. Suyun var mı? Yok. Vallahi adamın 4 canı var, başımıza bela oldu adam. Ateş direnciymiş bu. Bu yine anında, pardon, anında sağlıkmış. Şöyle bir aşağı doğru gidelim. <clears throat> Tekrardan savaşa dahil olalım. Bunun Türkçe desteği yok ama bir önceki texture pack, bir önceki texture pack'in Türkçe desteği var. Bir önceki texture pack'in Türkçe desteği var arkadaşlar. Buna yok abi, bununla çok iyi PvP atılmaz diye düşünüyorum arkadaşlar. Siz bilmiyorum tabi, alışır mısınız buna ama. Yani bir drop var gibi ama 115 FPS diyor da. Aa, nasıl öldüremedim? Abi ne kadar kötüyüm. Sporcu değiliz bugün arkadaşlar. Bugün kötü pilot var. Gerçekten oynayamıyorum. Bu arada gerçekten buna alışamadım. Varsa bu tarz sevenler için gerçekten bunun hani çok güzel bir texture pack ama yani benlik değil. Bir önceki texture pack'i kullanırım. 25K'yı kullanırım. Bir de kendiminkini 30K'yı kullanırım. O kadar yani. Yani birisi gelse dese kardeşim merhaba işte bu texture pack'te oynar mısın? Aa, yok yani <laughs> oynamam. Hop şöyle şöyle 1 2 arkamı döndüm, adam var. Yok abi bakar mısın? Ben şunu bak bir tane olta tutturamadım ya. Bir tane olta tutturamadım. Gerçekten çok kötü bir texture pack'miş. <laughs> Yani dünyanın en iyi texture pack'leri, dünyanın en iyi texture pack'leri bu sayfada gel diye yazan bir yere gittik. Dünyanın en iyi texture pack'i miymiş kardeşim? Bu nasıl texture pack ya? Cam çerçeve kırılma sesi geliyor. Vallahi bir önceki texture pack daha iyiydi. Hatta ona bile dönebilirim yani bu oyundan sonra. Şunu at, bunu al. Şuraya bakar mısın? Şak şuk. Sağ solu kırıyor millet. Hehehehe. Aa! Aa! <laughs> İlginç, ilginç, ilginç. Burada adam var. Kaç, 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 kaç. Kaç, kaç, kaç. Aha, blok, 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 blok. Blok, hayır blok. Ya hayır ya. Hayır, böyle kalmak istemiyorum. Ya zıplasana. Hii, zıplamıyor. Kır abi, 2 saattir niye kırmadım ben burayı? Ok, adam ok tutturamamış. Okçu mu atıyor, adam mı atıyor acaba? Çok merak ettim. Bu arada evet ilginç abi. Bayağı Android böyle canavar robota döndük bu texture pack'le. Bayağı ilginç bir texture pack'miş. Ya güzel ama hani alışırsan ya. Hani o kadar daha şu an bir texture pack değil. Yani böyle abi ya biz ya bu texture pack oynayalım ya. Texture pack neymiş ya diyebileceğim bir texture pack değil. Valla benim abi ben düştüm. Adama güldüm. Ben kendim düştüm abi. Yazıklar olsun. Demek ki neymiş arkadaşlar? Düşene gülmüyormuşuz. Ek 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 olarak videoyu buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar sizlerden bir şifre söylemenizi isteyeceğim. Bu şifremiz arkadaşlar demir olsun. Demir olsun. Demir yazan arkadaşlarımıza ben galp atayım. Çok galp isteyenimiz var. Çete ne ya? Yorumlara galp şey ne yazıyordunuz? Demir yazıyordunuz. Demir yazan arkadaşlara ben galp atayım, galp.
Ben onlara galp atayım arkadaşlar. Şunu alalım. Biraz enişteye benziyor da dediğim gibi alışırsanız gerçekten bu da güzel bir texture pack'miş. Rengarenk, mengarenk ama yani bir 25K, bir 30K değil yani. Bir 20 kaptan pilot 25K değil yani arkadaşlar şimdi lütfen. Yorumlara da yazın. Hani kaptan pilot 25K pack mi güzel, buradaki pack'ler mi güzel? Bu yabancılar hiç pack'ten anlamıyorlar galiba. Ha, bu nasıl pack ya? Bu nasıl pack hemşerim? Bu nedir yav? Bu nedir yav? Su alacağım abi. Bu aralar çok yakıyorlar. Görüşürüz. Aa, gitmedi. Git lan. Abi benim neyim eksik? Benim bir şeyim eksik abi. Bakayım. Göğsüm yok. Demir memir var mı? O da yok. Adam atamadık aşağıya ya. Şimdi başımıza bela alacak. Animasyonları kapatmam lazım. Hiç alışık olmadığım bir olay. Hemen animasyonları kapatıyorum. Benim dikkatimi bozuyor arkadaşlar animasyonlar. Bunlar hep bahaneler tabii. Şey gibi kol bozuk, basmadı, olmadı, gitmedi. Ya oyun dondu, ya lag girdi. Bunlar hep bahaneler tabii arkadaşlar. Bu da bir bahane. İnanmayın. Şimdi bakın biraz sonra ben 25K texture pack'e de gireceğim arkadaşlar. Geçeceğim. Şimdi 25K texture pack'in büyüsü var. Oynatıyor abi. Yani giydim mi derken kullanmaya başladım mı texture pack'i bir anda e-sporcu oluyorsun o texture pack'te. Şimdi bunu deneyeceğiz arkadaşlar. Kaç eldir oyun oynuyorum. Bakın gördünüz. Kaç eldir çatır çutur beni dövüyorlar. İtemleri toplayamıyorum falan filan. Şimdi gelelim Kaptan Pilot 25K pack'e. Bakın şimdi arkadaşlar. Bu texture pack adamı oynatır. Oynayamayan adamı oynatıyor arkadaşlar bu texture pack. Bu pack abi çok kötü bir espri var biliyorsunuzdur belki. Aç ayı oynamaz diye. Ama bu pack aç ayıyı oynatır arkadaşlar. Buradan Meriç izliyorsam da üstüne alma. <laughs> Neyse. Abi bu hile. Bu adam hile. Hile hile. Bu sayılmaz. Hileydi arkadaşlar. O sayılmaz. Bu arada üst katta ya bir şey düşürdüler ya da üst kattan vuruyorlar arkadaşlar şu anda. Eğer bu videoyu izliyorsanız başıma hiçbir şey gelmemiştir. Biraz mikrofondan uzaklaşmışım bu arada. Özür dilerim. Şöyle ortadan hemen şunları toplayalım. Burası ortada değil ama. Bakın şimdi arkadaşlar bu texture pack dediğim gibi oynatıyor arkadaşlar. Aç ayıyı oynatıyor bu texture pack. Bakın görüyor musunuz? Adam bana dokunamadı bile. Bakın gördünüz mü? Dokunamadı bile. Neden? Çünkü bu texture pack e-spor texture pack arkadaşlar. Biz artık e-spor texture pack'leri üretiyoruz sizlere. <laughs> Yani topluyoruz, üretiyoruz demeyeyim. Bayağı topluyoruz diyeyim. Şöyle biraz daha mikrofonla oynadım. Şöyle gel bakalım. Abi şeyim yok, oltam yok. Bunlar ne yapıyor?
Abi. Abi blok koyamadım. Neyse bir el daha oynayacağım. Yenilen pehlivan güreşe doymaz. Yenilen pehlivan güreşe doymaz. Hemen oynayalım, hemen oynayalım. Hemen hızlıca ortaya gideceğim. Hızlıca koşturacağım. Dediğim gibi linkler açıklamada var arkadaşlar. Kanala garanti şekilde abone olmak zorundasınız. Abonelikten yani çıkmayın. <laughs> 30 olalım, 30K'yı artık bir paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar şöyle hemen şey yapalım. Burayı da kıralım. Şimdi şuraya gidelim. Hızlıca toplayalım hemen ortaya. Şimdi bunu ikiye al, bunu bire al, bunu şuraya böyle şöktük. Piç, şıp çap şıp çap çıp, tamam. Şimdi hemen şöyle koşturalım. Gel bakalım kanki. Nereye gidiyorsun? Çıkma çıkma. Bakın görüyor musunuz? Oynayışım değişti arkadaşlar. Farklılaştı oynayış. Farklılaştı oynayışım. Tabii şaka yapıyorum. Bu arada ama buna alışığım. Daha fazla alışığım. Bence o yüzden. Niye attım ben onu? Bak bakın arkadaşlar, bakın kestim, bakın reklamı görüyor musunuz? Bak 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 bak. Bu e-spor texture pack arkadaşlar, görüyorsunuz. E-spor texture pack'inin büyüsünü. 10 numara 5 yıldız. Adam ne olduğunu şaşırdı. Bakın bunu da kestim. Bu kardeşim de gitti. Şimdi ben buradan kurtulacağım. İzleyin. Evet, evet arkadaşlar. Hop, aha, aha oyuna lobiye attı beni. Aa, lobiye attı ya. Ah be, ulan alıyordum arkadaşlar be. <laughs> Gidiyormuşum. Neyse. Linkler dediğim gibi açıklamada arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz de videoyu like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Esen kalın. Hoşça kalın. Bay bay.